Artık Atmak Yok kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaşıklık vardı bende ve işime yaramıyordu. Bunu nasıl değerlendiririm diye düşündüm banyoda. Şimdi bunu böyle döndüreceğiz. Burada açma yeri var. Bunu böyle açıyoruz. Böyle. Bunu şuraya montalayacağım. Buraya iki tane delik yeri açtım. Bunu böyle göstereceğim. Bir dakika sonra. Evet, vidalarını bu aradan geçirdim. Şu çizgi olan vida yerlerinden geçirdim ve montaladım. Şimdi bunu takıyoruz. Kapağını bastırıyoruz böyle. Artık bu banyoda bir diş fırçalığı falan olacak. Bakın şimdi deneyelim. Diş fırçaları macunumuzu. Böyle. Diş fırçalarımızı böyle koyuyoruz. Banyoda hem diş fırçası da yer kaplamıyor, bir türlü bardakta su topluyor ve koku oluyor ya da rengi değişiyor fırçaların. Böyle koyuyoruz. Küçük macunu bile alıyor böyle. Büyüğü de alıyor. Böyle oluyor. Daha kullanışlı. Ben sevmedim bunu şeyde, rafta kullanışlı değildi ama burada diş fırça, macun falan koymak için çok güzel oldu. Buraya tarak falan da koyabilirsiniz. Şuraya. Yani herhangi denek size kalmış bir şey. Mesela şimdi tarak koyalım. Diş macunlarını çıkarıp böyle tarak da oluyor. İsteğinize bağlı. Ne isterseniz o oluyor. Böylece de olabilir. İki tane sığmıyor mu? Hayırlı günler. Allah'a emanet olunuz. Beğenme tuşuna basmayı unutmayınız ve abone olmayı da unutmayınız. Hayırlı günler.